Kültür Bakanlığı filan falan bir takım zevzek insanlar e, harekete geçtiler bunu engellemek için. Gereğini yapacaklarmış, öyle dediler. Gereği de şu: sen nasıl devletten izin almadan böyle bir şey yaparsın, biz senin canına okuruz diye okunacak bir mesaj vardı orada. Dolayısıyla dedim bu adamlar şey yapmadan, fazla kendi kendilerini gaza getirmeden şunun bir açılışını yapalım. O yüzden bugün buradayız. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Bunun çok yakışıklı bir parmak olacağını düşündüm şu yaptığım işin.
Sevan Bey, ben çekemedim galiba.
E buyurun parmak.
Muhteşem, olağanüstü. Yani sa- sadece düşüncenin kendisi olağanüstü zaten. E, Eserin kendisi de öyle. Ee, her şey tam Sevan'a yakışır cinsten.
Dönemde kaya mezarını yapmasına başladığını belirten Nişanyan, bu tehditlere en doğru cevap parmak göstermekti, gerekeni yaptım dedi. Good morning.
Bu son yaptığı, inşa ettiği kaya mezarı bunun yani bir iyi bir örneğidir. Yani bu anlamda bir absürt şaheseri. Yani belki şöyle bitirebiliriz. Yani kaya mezarına gömülmeyi hak etmiş birisi varsa o Sevan Nişanyan'dır.
Tabii.